Normalde kanalımdaki çoğu videonun başında oyunlardaki karakterle alakalı bir repliği okuyarak giriş yapıyorum. Ama Silent Hill 2'nin ve serisinin dolayısıyla karakterlerinin temeli korku ve travmalar üzerine kurulu olunca yakın zamanda ülkemizde yaşanan olaylardan dolayı videonun ilk kısmını kadınlarımıza ve çocuklarımıza ayırmak istedim. Çünkü hiçbir şey onların yaşadıkları kadar korkunç ve travmatik değil. Hatta buna bence hayvanları da dahil etmeliyiz. Ülkemiz zaten ekonomik sıkıntılar yaşarken, hepimizin gelecek kaygıları varken, geçim sıkıntıları yaşarken üstüne bu denli olaylar gerçekten insanın canını çok sıkıyor. Bizim de vatandaşlar olarak tek beklentimiz yetkili mercilerin bir an evvel toplumsal adaletimiz için daha etkili ve daha caydırıcı çözümler getirmesi. Bugünleri de atlatacağız. Sesim için, enerjim için kusura bakmayın. Sizlere bu videoyu elimden geldiğince daha enerjik anlatmak isterdim. Videonun konusuna dönecek olursak bugün James nasıl bir karakter, oyun öncesinde neler yaşamış, nasıl yazılmış, çizilmiş göz atmaya başlayalım. Ben Mert Ersöz, Oyun Karakterleri serisine hoş geldiniz. Silent Hill 2'nin ana karakteri olan James Sunderland, remake oyunla birlikte yeni oyunculara kavuştu. Aynı şekilde de eski hayranlarına kendini tekrar hatırlattı. Ben de hem yeni oyunculara hem de benim gibi hayranlarına James'i anlatmaktan büyük zevk duyuyorum. Çünkü James'in hikayesi kreatif anlamda yazar ve sanat ekibiyle birlikte özenle ve yaratıcı bir şekilde sunulmuştu. Bu yüzden de Silent Hill 2 mihenk taşı olan oyunlardan bir tanesi. Senaryosuna göre James okul günlerinde atletizmde oldukça yetenekliydi. Muhtemelen Ashfield'da küçük bir şirkette katip olarak çalışıyordu. Babası Frank Sunderland ise Ashfield'daki bir apartmanın yöneticisiydi. İlerleyen zamanlarda James ve Mary ortak bir arkadaşlarının düzenlediği bir ev partisinde tanışmışlardı. Aralarındaki sevgi de zamanla ateşli bir tutkudan huzurlu ve istikrarlı bir ilişkiye dönüşmüştü. Mary ve James evlenmeden önce James, Mary'nin piyano çalmasını zevkle dinlerdi. Mary de ona piyano çalmayı severdi ve bunda çok iyi olmasa da James yine de onun çalmasını dinlemeyi sevdiğini gösterirdi. Evliliklerinden sonra Mary ve James kasabada bir broşür okuduktan sonra Silent Hill'de tatil yapmaya karar vermişlerdi. James'in Mary'nin bir video kasetine kaydettiği Lakeview Otel'de kalmışlardı. Mary video kasetinde Silent Hill'in eskiden kutsal bir yer olduğunu duyduğunu ve kasabayı sevdiğini, hatta bir gün tekrar Silent Hill'e gitmek istediğini söylemişti. Böylece James'ten onu bir gün tekrar Silent Hill'e götürmesine söz vermesini istemişti. Ancak video kaseti James cevap vermeden önce sona eriyordu. Kasabadan ayrılırken James yanlışlıkla kaseti otelde unutmuştu ve çift böylelikle Silent Hill'den ayrılmışlardı. Silent Hill 2 oyunundan 3 yıl önce Mary ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı ve şiddetli ruh hali değişimleri yaşayacak kadar kötüleşmişti. James'e zamanla öfkeyle saldırmaya başlamıştı. Doktor Mary'nin 3 yıldan az ömrü kaldığını tahmin ediyordu ve James'e durumu için etkili bir tedavi olmadığını söylemişti. James, Mary'nin doktorlarına hastalığı hakkında sorular soruyordu ve Mary'nin öylece ölmesine izin vereceklerine inanamıyordu. Böylece James, Mary'nin hastalığı hakkında bilgi edinmek için tıp kitaplarını karıştırmaya başlamıştı. Ama hiçbir zaman işe yarar bir şey bulamamıştı. Hastalığının ilerleyen dönemlerinde Mary'yi James daha az ziyaret etmeye başlamıştı. Çünkü Mary duygusal olarak dengesizleşmişti. Mary'nin ruh hali değişimleri neyin doğru olduğu konusunda onu şaşkına çevirmişti. Hatta Mary ve James'in çocuk sahibi olma isteği de hastalığı nedeniyle sona ermişti. Sonrasında James acısından ve yalnızlığından kaçmak için biraz içmeye başlamıştı. Ama bu hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Mary, James için büyük bir yük haline gelmişti ve James yavaş yavaş ona kızmaya başlamıştı. Aynı zamanda da sevdiği kişiyi böylesine acı içinde görmek ona işkence gibi geliyordu. Bu duygusal travmalar ve Mary'nin boşluğu James'i sürekli bir yas halinde bırakmıştı. Onun için Mary hem vardı hem de yoktu. Oyunun başlangıcıyla beraber James'in travma, suçluluk, pişmanlık ve kendini keşfetme gibi derin psikolojik temaları, yani onun zihinsel yolculuğu oyunculara aktarıldıkça Silent Hill'ın sisli, tüyler ürpertici atmosferi içinde onun iç dünyasını daha da belirginleştiriyordu. Bu yüzden James'in karakteri sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal ve psikolojik zayıflıklarla dolu. James Silent Hill'e karısı Mary'den aldığı bir mektup nedeniyle gelmişti. Çünkü mektupta Mary, James'i Silent Hill'e çağırmıştı. Bu durum başta garip görünse de James karısının ölümünden sonra aldığı bu mektubu gerçekten ciddiye alarak Silent Hill'e gitmişti. Mary çok ağır bir hastalık sonucu hayatını kaybetmişti ve bu mektubun gerçekliği sorgulanabilir olsa da aslında James bu mektubu bir umut ışığı olarak görmüştü. James'in Silent Hill'a gelişinin ardında yatan asıl sebep pişmanlık ve suçluluk duygularıydı. Bu duygu onun zihninde o kadar derin bir yara bırakmıştı ki James karısının ölümünü kabullenmekte güçlük çekiyordu. Silent Hill bu anlamda James için bir yansıma, içsel travmalarının dışa vurumu haline gelmişti. Onun bu kasvetli ve korkutucu kasabaya gelişi aslında kendi içsel cehennemiyle birebir yüzleşmesinin bir başlangıcını oluşturmuştu. Doğal olarak James'in karakter gelişimi de Mary ile olan ilişkisi üzerinden derinleşiyordu. Mary'nin hastalığı ve ölüm süreci James'i büyük bir bunalıma sürüklerken Mary'nin hastalığı süresince ona bakmak zorunda kalan James zamanla büyük bir yorgunluk ve tükenmişlik yaşamıştı. Yani bu süreç James'in Mary'e karşı duyduğu sevgiyle ona karşı hissettiği öfke arasında sıkışmasına neden olmuştu. Silent Hill 2'nin ilerleyen bölümlerinde James'in bu duygusal çatışmalarının daha da derinleşmesi oyunculara Mary'nin ölümünden sonra James'in onun mezarına gitmek yerine Silent Hill'e gelerek bu kasvetli yerde onu aramaya başlamasıyla bir sorun olduğunu hissettiriyordu. Bu arayış aslında James'in karısının ölümünü kabullenememesi ve bu gerçeği bastırma çabalarının bir yansımasıydı. Oyunun ilerleyen safhalarındaysa James'in karısının ölümüne doğrudan kendisinin sebep olduğu gerçeği ortaya çıkmıştı. Çünkü James artık çıldırarak Mary'yi hastalığının ona getirdiği acıları sona erdirmek için onu bir yastıkla boğmadan önce alnından öperek öldürmüştü. Ama bu gerçek James'in zihninde o kadar derinlere gömülmüştü ki Silent Hill'deki yolculuğu boyunca bu gerçekle yüzleşmekten kaçınmıştı. Mary'nin ölümünden sonra James karısının cesedini arabasına taşımıştı. Senaryosunda ise Mary'yi sadece birkaç gün önce öldürdüğünü söylüyor. Bu bilgi dahilinde James eğer Ashfield'da yaşıyorsa Ashfield'la Silent Hill arasındaki mesafe yaklaşık yarım gün olarak detaylandırılmış. Yani Mary'nin ölümüyle James'in Silent Hill'e gelişi arasında ne kadar zaman geçtiği tam olarak bilinmiyor. Bu bilgiler dışında Silent Hill'deki düşmanlar ve ortamlar da James'in psikolojik durumunun birer yansıması. Örneğin Pyramid Head adlı korkunç figür James'in suçluluk duygularının ve kendi kendine uyguladığı cezanın bir sembolü olarak ortaya çıkıyor. Yani Bu karakter James'in kendi zihninde yarattığı bir tür cezalandırıcı. Böylece Pyramid Head'in sürekli James'in peşinden gelmesi, James'in kendi hatalarından kaçamayacağını ve bu suçluluk duygusunun sürekli onun peşinde olacağını simgeliyordu. Bu durum James'in kendi içsel karanlığını ve kendini affetmekle yaşadığı zorlukları daha da derinleştirmişti. Silent Hill'deki yolculuğu boyunca James'in aslında sadece hissettiği pişmanlık ve suçluluk duygularını değil, içindeki farklı duygu değişimlerinin çarpıklığını da görüyorduk. Pyramid Head dışında diğer korkunç yaratıkların da aslında onun sürekli olarak peşinde olmasının sebebi onun kendi hatalarından kaçamayacağını ve bu duyguların onu sürekli takip etmesini simgeliyor. Yani her bir yaratığın şeklinin çarpıklığı aslında onun içindeki çarpık duyguların görselleştirilmesi. Bu yüzden James'in bu içsel hesaplaşması Silent Hill'ın kasvetli ve gizemli atmosferiyle birleştiğinde oyunun psikolojik derinliğini arttırıyordu. James'in Silent Hill'daki karşılaştığı diğer önemli karakterlerle olan etkileşimlerinde de onun daha derinlerdeki kişisel yolculuğunu ve içsel çatışmalarını görüyorduk. Örneğin Maria karakteri James'in zihninde Mary'nin idealize edilmiş bir versiyonunu temsil ediyordu. Mary'den farklı olarak Maria daha çekici, sağlıklı bir kadındı. James de oyunda Maria'yı koruma ve ona yardım etme içgüdüsüyle hareket etmişti. Bu da onun Mary'e karşı duyduğu karmaşık duyguların bir yansımasıydı. Maria'nın sürekli öldükten sonra tekrar dirilmesi James'in Mary'e olan bağlılığının ne kadar derin ve yıkıcı olduğunu gösteriyordu. Yani Maria aslında James'in zihninde Mary'yi unutma ve onu idealleştirme çabalarının bir tezahürüydü. Angela ve Eddie gibi diğer yan karakterler de James'in kişisel yolculuğuna katkıda bulunan önemli figürler olmuşlardı. Angela geçmişinde babası tarafından istismara uğramış bir kadındı ve bu travma onun kendi içsel karanlığını yaratmıştı. James Angela'ya yardım etmeye çalışsa da onun travmalarıyla başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu fark etmişti. Yani Angela'nın hikayesi de aslında James'in kendi içsel yolculuğunun bir yansımasıydı. Angela'nın söylediği "bu senin cehennemin değil mi" repliği de aslında Silent Hill'in tamamen James'in kişisel cehennemi olduğunu ortaya çıkarıyordu. Eddie ise James'in içsel öfkesi ve şiddet eğilimlerinin bir yansımasıydı. Eddie başkaları tarafından sürekli aşağılandığını hissederek sonunda şiddete başvurmaya başlamıştı. James Eddie'yi durdurmaya çalışırken onun aşırı şiddet eğilimlerinin kendi içinde de var olduğunu fark etmişti. Eddie'nin söylediği "sen de benim gibisin" sözü James'in içsel karanlığıyla yüzleşmesini sağlamıştı. Böylece Eddie'nin trajedisi de bize James'in kendi şiddet eğilimleri ve öfkesiyle yüzleşmesine ayna tutuyordu. Oyunun farklı sonlarla bitmesi James'in bu yolculuğun neresinde olduğunu ve yaptığı seçimlerin sonucunu oyunculara gösteriyordu. Örneğin In Water sonu James'in karısının ölümünü kabullenemeyip intihar etmesiyle sonuçlanırken Leave sonu James'in Mary'nin ölümünü kabul edip hayatına devam etme kararı almasıyla sonuçlanmıştı. Bu farklı sonlar James'in karakter gelişiminin ve içsel yolculuğunun nasıl sonuçlandığını farklı şekillerde de bizlere yorumlama şansını veriyordu. Dolayısıyla Silent Hill 2, James Sunderland'in karakterini sadece dümdüz bir korku oyunu karakteri olarak değil, aynı zamanda psikolojik çatışmalarla dolu bir karakter olarak sunmuştu. James'in yaşadığı içsel çatışmalar, onun geçmişiyle ve pişmanlıklarıyla yüzleşmesini zorlaştırmış, bu da oyunun ana temasını oluşturmuştu. James bir yandan Mary'e olan sevgisini korumaya çalışırken diğer yandan onun acılarını hafifletmek için onu öldürmüş olmasının getirdiği suçluluk duygusuyla başa çıkmak zorunda kalmıştı. Bu da onun içsel yolculuğunun en büyük çatışmasıydı ve bu içsel çatışma oyunun başından sonuna kadar damgasını vuruyordu. Oyun karakterleri, yaratık külliyatı, oyunlardaki silahlar gibi konseptlerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi unutmadan buraya kadar izleyip video hoşunuza gittiyse ve bunun gibi oyun içeriklerine daha fazla ulaşmak istiyorsanız kanalıma abone olup keyif aldığınız videoları beğenmeyi unutmayın. Çanı da açarak içerikleri kaçırmayın. Yorum atan, beğen tuşuna basan ve katıl üyesi olarak bana destek veren, beni teşvik eden herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Her zamanki gibi sizin sayenizde sizden aldığım motivasyonla içeriklere devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.